Mustafa GÜRSEL'DEN maç sonu değerlendirmesi. Trendyol 1. Lig'in 8. haftasında Bandırmaspor deplasmanda Atakaş Hatayspor'u 3-0 mağlup ederek 3 haftalık yenilgi serisine son verdi. Bordo Beyazlılar aldığı bu kritik galibiyetle moral bulurken teknik direktör Mustafa Gürsel karşılaşma sonrası basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Maça moralsiz çıktıklarını ancak sahada iyi bir duruş sergileyerek sonuca ulaştıklarını belirten Gürsel, "Buraya gelirken kaybederek gelmiştik, o yüzden biraz moralsizdik ama futbolda üzüntü de sevinç de bir gün olmalı. O yüzden bugün psikolojik olarak önemli bir maça çıktık. Topun arkasına iyi geçen, alanları daraltan, rakibe pozisyon vermeyen bir Bandırmaspor vardı. Girdiğimiz pozisyonları değerlendirdik. Bugün burada önemli olan nasıl olursa olsun kazanmaktı. Çünkü takım olarak buna çok ihtiyacımız vardı. Sahada iyi bir duruş sergileyerek kazandık. Rakibimize de bundan sonraki maçlarda başarılar diliyoruz" dedi. Galibiyetin takıma moral verdiğini vurgulayan Gürsel, bu enerjiyi önümüzdeki hafta oynanacak Ümraniyespor maçına taşımaları gerektiğini ifade ederek, bu maçın moralini ve enerjisini Ümraniyespor maçına taşımamız lazım. Çünkü buna ihtiyacımız var. Sadece tek bir galibiyet aldık, bunun bilincindeyiz. Ayaklarımız yere sağlam basmalı diye konuştu. Bandırmaspor Lig'in 9. haftasında 4 Ekim Cumartesi günü saat 13.30'da sahasında Ümraniyespor'u konuk edecek.